Pocket serisiyle karşınızdayız. Selamlar. Bugün D J I Pocket'ın bir kutu açılışını yapacağız ama bu sıfır değil, ikinci el. Bundan sonra vlog çekimlerini bununla yapmayı düşünüyorum. Bakalım ne çıkacak. Öncelikle kendisini açtım. Şöyle. Etiketi de var ama falanlar filanlar. Bunu Cihan abiden gördüm tabii ki. <laughs> Ve hemen dedim ki abi bundan benim de olmalı. Şimdi mükemmel bir şey bence bu arkadaş. Ee, birazdan kameranın açısını değiştireyim, öyle devam edeyim. Bu şu an kalsın. Böyle kalsın. Ama sizin daha iyi görmeniz için şöyle kalsın. Sonra içerisinde sanıyorum ki şarj ya da e, aktarma için adaptör olmalı. İnanın ben de bilmiyorum. Cihan abiyi darlaya darlaya. Şöyle bakayım. Tamam, bağlantı için. Hı, çok güzel oldu. Tamam. Bu şekil. Bunlar nedir bilmiyorum. Bakacağız. Sonra bu da tutucu galiba. Bir yandan okuyorum da <laughs> gösterirken. Galiba bunu da açmamışlar bile. O kadar kullanmamışlar mı? Yok, kullanmışlar şurada. Öyle. Sabitleyici mi ne bu? Tam bilemiyorum ama sabitleyici gibi duruyor. Şuradan öyle anlıyorum. İlk yarın kullanacağım bunu bu arada. Böyle bir şeyler bakacağız artık bu nasıl oluyormuş, ne bitiyormuş falan. Şimdi bir açayım bunu eğer şarjı falan varsa. Bir de hafıza kartıyla çalışıyor da bu. Hmm, hafıza kartı yok sanırım. Şuraya takıyoruz diye düşünmekteyim. Evde de hafıza kartı yok ama açabiliriz sanırım. Evet. Hmm, açılmıyor galiba. Şu anda evet.
Tabii ki hafıza kartı olmadığı için şu an fotoğraf moduna geçtik. Video moduna geçtik. <laughs> Mükemmel değil mi ya? Her türlü dönüyor yani. Bunun bir de ayarları vardı. Onu da şöyle şuradan şöyle hareket ettirebiliyoruz. Ay bir dakika. Şu yan tarafından şöyle hareket edebiliyor kamera. Bir saniye. Evet. Böyle iki kere tıkladığınızda kamera dönüyor. Burası hiç hoş gözükmüyor. Heh. Bakacağız artık. Deneye deneye. Zaman içerisinde. Hemen küçük bir şeyler buldum böyle. Timelapse yapabiliyorsunuz. Slow mode. Video, fotoğraf. En sonunda da panoramik sanıyorum çekebiliyoruz. Bence çok iyi. Hadi bakalım. Nice videolara.